Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yay günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından download almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımızda açı videolarımızı severek sonuna kadar izlediğiniz için. Youtube kanalıma destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz değerli izleyicilerim.